Fatih, Ömer ve Görkem'in geçmişte yaşadığı ilişkiyi öğrenecek mi? Giray ve Doğa arasında yaşanacak yeni gelişmeler ne olacak? Giray'ın kötü çıkma ihtimali var mı? Fatih ve Doğa ilerleyen zamanlarda tekrardan barışabilir mi? Pembe ve Görkem arasında yaşanacak, Pembe Alev Abdullah arasında yaşanacak yeni gelişmeler ve birçok merak ettiğiniz soruyu bu videoda sizlere yanıtlamaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Şimdi anlatımımıza geçelim arkadaşlar. Öncelikle hemen şu gelişmeyle başlayalım. Fatih, Ömer ile Görkem'in geçmişte yaşadığı ilişkiyi öğrenecek mi? Ne zaman öğrenecek? Evet arkadaşlar, bu gelişme tabii ki de ortaya çıkartacak senarist. Peki ne zaman? Aldığımız duyumlar yönünde iki hafta sonraki bölümde bu gerçek ortaya çıkacak. İlk başta Fatih ve Görkem arasında ilişkisinde çatırdamalar gelecek hafta başlayacak. Görkem'in kendi tek başına gece kulüplerine gitmesi gece Fatih'i adeta siniri krizine sokacak diyebiliriz. Fatih de Pembe de ilerleyen zamanlarda Doğa'yı çok arayacaklarını zaten söylemiştik arkadaşlar. Doğa ve Giray ise gelecek hafta sevgili olacaklar. Giray Doğa'ya aşk itirafında bulunacak. Giray'ın şu anlık kötü çıkma ihtimali yok. Ama senarist ilerleyen zamanlarda Fatih ve Doğa'yı barıştırmak isterse barıştıracak gibi de duruyor arkadaşlar. Giray'ı kötü çıkartacaktır ilerleyen zamanlarda. Sizler Fatih ve Doğa'nın barışmasını ister misiniz? Yorumlarda bu konuya dair fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Alev ve Abdullah ise herkese oyun oynadı zannediyorsunuz ama orada da bizleri bir ters köşe bekliyor. O sahne Pembe'nin rüyası çıkacak. Fatih biraz sürünsün, Doğa Giray ile mutlu olsun diyorsanız videomuzu beğenerek senaristimize sayımızı gösteririz. Olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz de bence kanalımıza abone olmalısınız.